Selamun aleyküm dostlarım, biraderlerim, kanalıma videom hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Big Box Bonanza'dayız. 11.403 TL bir bakiyemiz var. Sizlerle beraber umarım bu kasamızı katlayabiliriz dostlarım. Dostlarım bu arada oynadığım çok sağlam güvenilir siteleri yorumlar kısmında sabitliyorum. Siz de oradan üye olup şansınızı deneyebilirsiniz. 50 TL deneme bonusu veriyor anında dostlarım, bilginiz olsun, canlı destek hattına yazarsanız. Haydi şöyle biraz arkadaşlar oyunumuzu farmlayalım. Güzel güzel paramızı koyalım, gidelim buradan. Umarım başarılı oluruz dostlarım. Umarım başarılı oluruz. Haydi bakalım. Dostlarım ne yapıyoruz? Şuradan bir 30 spin otomatik hızlı spin mi seçemedik, hızlı spini sanırım. Dur oğlum, şuradan turbo spini seçiyoruz. 30 diyoruz. Başlatıyoruz dostlarım. Haydi bakalım. Umarım buradan bir bonus yakalarız dostlar. Kasamızı eritmeden kazansam da kaybetsem de zaten sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. Herhangi bir problem yok yani kaybetsek de. Zaten kat kat acısını çıkarıyoruz. Ne zaman video çekecek olsam kaybediyorum ama video çekmediğim zamanlar kazanıyorum dostlarım. O yüzden problem yok. Kazansam da kaybetsem de sizlerle paylaşıyorum bunu. Bilginiz olsun. Yani biraz sabır işi bu oyunlar. Şans işi tabi. Her zaman da kazanılacak diye bir şey yok ama kazandım mı arkadaşlar, ödedim mi mükemmel ödüyor yani. Akıl almayacak rakamlar ödüyor. Rakamlar neyse arkadaşlar, rakamlar ödüyor. Yani bak ya, tekte kaldık gene dostlarım. Umarım buradan bak kasamızı erittin artık, buradan bir vermelisin. Haydi o son 30 spinimiz de var ya, 2 spinimiz kaldı. Son spine bonusa gir oğlum. Yok dostlarım girmedi. Tekrardan bir 30 alalım. Buradan devam etsin. Haydi bakalım. Devam etse var ya çok güzel olacak dostlar ama etmiyor. Bir buradan bonus yapmamız lazım. 50-60 TL ada ödemeleri, ara ödemeleri bizi kurtarmaz buradan. Bak buradan güzel şeyler olması lazım. Haydi oğlum, buradan artık bir bonusa girmemiz lazım ya. 60 spin attık nereden baksanız dostlar. 60 turbo spinde bir tane bonus göstermedim be Big Box Bonanza. Bugün kapalı mısın be oğlum be? Bugün paramı da mı bitireceksin herhalde ya? Bugün de paramı mı bitireceksin anlamıyorum ki. Bak şuradan ödesem var ya, şahane bonusa girsem mükemmel olacak buralardan ya. Dostlarım var ya, kaçanlar deli gibi kaçıyor ya. Kaçanlar deli gibi kaçıyor, inanamazsınız ya. Şuna bakın ya. Bak ya gene tek de bıraktı ya. Tek de bıraktı dostlar ya. Bak şuradan yüksek ödemelisin ya. Bonusa girmiyorsan buradan yüksek ödemelisin abi. Ha, bonusa girmiyorsan yüksek ödemelisin.
Haydi bakalım. Dostlarım şöyle 5K'ya kadar farmlarım. 5K'nın altına düşmem. Kasamızı bitirmeyelim. Hiç gerek yok. Ya ödemiyorsa da oyunumuz ödemesin ama biz kasamızı bitirmeyelim dostlar. Haydi şuradan bakalım son 1500 TL'den buradan bir şeyler yapar mıyız acaba? Çok merak ediyorum. Buradan var ya bir bonusa girersek dostlarım ödeyeceğine adım kadar eminim. Umarım gireriz dostlarım bonusa. Haydi bakalım şöyle bir müdahale. Bak kaçanlara bak, altta üstte kaldı. Bak gene geldi bir tane. Bak ya bak hep tek tek alıyor ya. Gönder şuraya oğlum be. Bak ya bak ya arkadaşlar. Ortaya bir tane gönderse var ya. Ortaya bir tane gönderse. Gönder artık şuraya bir tane, o kadar patladın ya. Allah canını almasın senin be. Allah canını almasın oğlum senin. Şöyle bir müdahale dostlar. Bak gene tekte kaldı be. Dostlarım tekte kalıyoruz, sürekli tekte kalıyoruz. Oyun ödememeye yemin ediyor. Oyun ödememeye yemin ediyor her seferinde. Şöyle bir müdahale daha, şöyle bir müdahalemiz daha var dostlarım. Bir müdahalemiz var daha. Bir tane daha bir müdahale. Vallahi dostlar var ya. Futbol takımındaki defans oyuncusu gibiyim. Müdahalelerim bitmiyor ama durduramıyoruz. Durduramıyoruz. Karşımızdaki de çok yıldız bir oyuncu. O yüzden durduramıyoruz dostlarım. Bak şuradan ödedi mi biraz? Yok. Gönder lan 2 tane 3 tane daha şuraya. Haydi. Dostlar var ya gönderse şahane bir bonusa girmiş olacağız ama bonusa giriyoruz mu buradan? Haydi bakalım. Buradan giriyoruz mu bonusa? Yok. Oo. Dostlarım, dostlarım. Son 260 TL'miz kalmışken buradan bonusumuza girdik bile. Şahane oldu, süper oldu bu. Haydi buradan ödemelisin oğlum. Buradan ödemelisin haydi. Bak buradan ödemelisin, şahane ödemelisin buradan. Bak benim canımı sıkma, öde artık haydi. Öde şuradan ya, öde şuradan ya. Cidden şaka gibisin ya. Son zamanlarda geldin, bunda da ödemiyorsun ya. Bomboş dostlar, bomboş ya. Allah canını almaya, bomboş ya. Şuna bakın dostlarım ya, cidden bomboş ya. 280 TL ödüyor ya dostlar ya. 280 TL ya. Allah Allah, Allah Allah. Son 3 spin 2 Hasan daha gelir mi dostlar? İmkanı yok ama bakacağız. İmkanı yok ama bakacağız. Umarım gelir dostlarım. Umarım gelir. Bak son 2 spin bak gönder buraya bir Hasan. Gönder. Çok güzel oldu bu bir Hasan'ımız. Son spin bir Hasan daha gönderirse dostlarım çok güzel olacak. Haydi buradan bir Hasan daha gönder oğlum. Buradan bir Hasan daha gönder şuraya. Lütfen gönder. Gönder be şuraya bir Hasan daha be. Allah canını almasın senin be. Allah senin canını almasın be oyun. Şuraya bir Hasan daha göndersen şahane olacaktı be.
O kadar girdik dostlarım. Bir tane Hasan göndermedi be. Bir tane daha Hasan göndermedi be. Haydi moral bozmaya gerek yok. Buradan yapıştıralım gitsin dostlarım. Buradan yapıştıralım gitsin. Şu an kayıtlı olmasaydım kesin oradan bana 50-60K ödemişti ya. Eminim ondan ya. Video çekmediğim zamanlar diyorum ki lan keşke video çekseydim diyorum ama yapacak bir şey yok dostlar. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım buradan oturur musun şuradan bir tane bonusa girer miyiz? Müdahalelerim seri seri devam ediyor dostlarım ama yok yani yok, bak şuradan bak be. Üf. Neler neler kaçırdık dostlar, neler neler kaçırdık anlatamam size. Evi arabayı sattırır bastırır öyle şeyler kaçırdık resmen. Şuradan bir müdahale, şöyle bir müdahalemiz daha var dostum. Şuradan biraz betimizi yükseltelim. Son betlerimiz zaten. Şöyle bir müdahale. Haydi oğlum bak buradan ara ödemeleri 24 TL için bizi bekletiyorsun. Tekte kaldık bak dostum gene. Bir müdahale daha. Bir müdahale daha oğlum. Şöyle bir müdahalemiz daha var. Şöyle bir müdahalemiz daha var. Tamam dostlarım tamam. Yeter, anladık ki oyun daha fazla ödemeyecek. 4500 TL'nin altına düşmeyelim buradan. Yani düşersek ya kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Yani oyunun gidişatından belli dostlarım. Yani beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. 4500 TL'nin altına kesinlikle düşmem dostlarım. Kanalıma abone olup yorum yapmayı kesinlikle unutmayalım. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.